Tarih insanoğluna açıkça şunu öğretmiş. Birlik ve beraberlik içerisinde yaşayan toplumlar hep güçlü olmuşlar. Toplumun en küçük yapı taşı olarak ailede de bunu görmekteyiz. Eğer ailede birlik varsa, beraberlik varsa o aile güçlü bir aile oluyor. Birlik ruhunu tesis edemeyen toplumlar kısa zamanda tarih sahnesinden silinip gitmişler. Hepimiz duymuşuzdur. Düşmanın klasik taktiğidir. Özellikle şu anda Siyonizmin klasik taktiği böl, parçala, yut. Bu şekilde yönet. Millet olarak yediden yetmişe her daim birlik ve beraberlik ruhunu zihnimizde sabit ve canlı tutmalıyız. Çünkü öyle bir konumdayız ki coğrafi olarak da Rabbimizin en güzel bir konum lütfeylemiş olduğu en stratejik noktadayız. Elbette ki hırsız dediğimiz yapılar, zalim yapılar insanın zafiyetini gözeterek insanın en değerli varlık yapısına göz diker. Dünyanın en güçlü yapıları da coğrafi konumda en stratejik noktalarda yurt edinmiş bir millet olarak takdir edersiniz ki rahat bırakılmıyoruz, rahat bırakılmayacağız. Birlik ve beraberliği biz kainatta da ahenk üzerinde, düzen üzerinde de görmekteyiz. Evet, ay ve güneşin hareketleri var. Yıldızlar bir birlik içerisinde hareket etme pozisyonu var. Gök ile yer hiçbir zaman birbirine rakip olmuyor ve birbirini takip ediyor. Hepsi bir ahenk içerisinde Rabbimiz Zülcelal Hazretleri'nin varlığını ispat ediyor. Cenab-ı Hakk'ın mutlak birliğine delil olarak kendini izhar ediyor. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Zülcelal Hazretleri Bismillahirrahmanirrahim لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar bulunsa idi, yer ve gök bozulup giderdi. Bu ayeti kerimeye baktığımız zaman İslam tevhid dini, yani birlik dinidir. Cenab-ı Hak tek ilahtır Celle Şanuhu. İbadet yeri olarak Kabe-i Muazzama'nın birer şubesi olarak camilerimiz ise cem eden, toplayan, bütünleştiren, müminleri bir araya getiren mekanlar olarak tevhidin ve birliğin sembolüdür.